Hayırdır Nazım Baba?
Kene geldi.
Baba iyi misin? Size bir şey yaptı mı?
Yok oğlum.
Bak baba söyle, eğer bir şey yaptıysa kendi ellerimle öldürürüm.
Sakin ol Kürşat.
Ne istiyormuş?
Kahveyi.
Kahveyi mi?
Canı nasıl soğudu bu herif?
Ha yani otopark yetmedi şimdi kahveye mi çökecek şerefsiz?
O zor. Otoparkın sahibine baskı yaptı aldı. Nazım Baba'nın izni olmadan buradan kitap götüremez o şerefsiz. Öyle değil mi Nazım Baba?
Bu kene gibi çakalların burayı alabilmesi için önce benim ölmem lazım. Benim de bu aralar ölmeye hiç niyetim yok. Onun için endişeye gerek yok, rahat olun.
Niye beni bırakıp gitti?
Siraç, o gün ne yapacağım, ne edeceğim şaşırdım. Bir tarafta kudret, bir tarafta cennet. Diğer tarafta töreler. Bir de bu koca şehir, İstanbul. Aklımı kaçıracağım. Düşünüyorum, düşünüyorum, bir hal çaresi bulamıyorum. Bana bir hal çaresi bul, bir şey de oğul. Ne yapayım?
Cennet ablanın suçu yok. Ben gittim aldım adamın ifadesini.
Siraç, gözüme iyice bak, doğruyu söyle. Cennet suçlu mudur? Suçsuz mudur?
Suçlu değildir. Kadının suçu yok.
Peki o herif cennete dokunmuş mu? Vay oğlu, vay şerefsiz, namussuz çocuk. Eğer ben de onu gebertmezsem namussuz, şerefsiz çocuk olayım.
Bana bak! Nerede o herif? Nerede buldun? Bana yerini söyleyeceksin. Ben o herifi gebertmezsem Allahsızım, namussuz. Bana bak! Siraç.
Baba kendine gel.
Gözünün yağını yiyeyim söyle.
Baba kendine gel!
Nerede?
Anam içeriden çıkana kadar kimse bir şey yapmayacak. Tamam. Sonra bakacağız çaresine. Beraber.
Geç otur baba. Bana güven. O cezasız kalmayacak. Sadece bekle. Anam içeriden çıksın. Hadi durma böyle. Kalk evimize çıkıp gidelim.
Sen git. Gelirim sonra.
Sen gelene kadar kimse ağzına bir lokma koymayacak. Haberin olsun.